Merhaba, ben Can. 5. bölümde yeniden bir aradayız. Bu bölümde Tim Parks'ın Medici Ailesi, Rönesans Çağında Bankacılık, Siyaset ve Sanat isimli kitabı hakkında konuşacağız. Kitap Cem Demirkan tarafından çevrilmiş ve Kronik Yayınları tarafından basılmış. Benim elimde 3. baskısı mevcut. Hatırlar mısınız? Pandemi döneminde evlerimize kapandığımızda sosyal medyada insanlar birbirlerine karantinayı nerede geçirmek isterdin sorusunu sormaya başlamıştı. Bunu gördüğümde aklıma ilk gelen Rönesans dönemi ve Medici ailesi oldu. Hiç şüphesiz dönemin ünlü sanatçılarına hamilik ve ev sahipliği yapan Medici ailesinin evinde olmak isterdim şahsen. Peki kimdir bu aile, neden bu kadar önemlidir? Kitabı merkeze alarak Medici ailesi ve onların yaşadığı dönemdeki siyasi, dini ve ekonomik gelişmelerle ilgili konuşacağız bugün. Mümkün olduğunca bu temel soruya yanıt vermeye çalışacağım. Tabii bunu yaparken kitaptan yola çıkacağım. Rönesans, İtalyanca Rinascimento kelimesinden gelir. Bu kelime yeniden doğuş anlamına gelmektedir. Peki yeniden doğan nedir? Aslında bu doğum oldukça semboliktir. Eski Roma ile klasik Yunan eserlerinin sanat anlayışının, yani klasik dönemin yeniden doğuşunu ifade eder. Bu yeniden doğuşa hümanizm de etki eder. Hümanizm ise bizim gündelik dilimizde kullandığımız insan sevgisi gibi bir anlama gelmemektedir. Aslında insanı merkeze alan, Tanrı ve inancı reddetmeden insan aklını ve düşüncesini merkeze alan bir anlayışa sahiptir. Mediciler ise bankacılık faaliyetleriyle bilinirler. Tarihte modern bankacılık faaliyetlerine öncülük eden Medicilerin bankacılık sistemi 1397'de kurulup 1494'te batmıştır. Yaklaşık bu 100 yıllık serüven içerisinde ise Medicilerin Floransa'nın en ünlü ve zengin ailesi olduğunu söyleyebiliriz. Aslında Mediciler yüksek bir zümreden gelmemektedir. Beş kuşağı kapsayan bu aileyi bankacılık faaliyetleriyle güçlendiren kurucu üye Giovanni di Bicci'dir. Bu arada İtalyanca telaffuzlara hakim değilim. O yüzden kusura bakmayın, yanlış söylüyor olabilirim. Beş kuşak tamamen onun ekmeğini yemiştir diyemeyiz. Fakat büyük ölçüde Medici'leri Medici yapan ismin Bicci olduğunu düşünüyorum ben. Tim Parks kitabın ilk bölümünde Medici'lerin bankacılar olarak varlıklarını İtalyanların Avrupa maliyesi üzerinde tekel kurmalarını mümkün kılan icatlara borçlu olduklarını söyler. Bunlar arasında çift girişli defter tutma, çek, akreditif mektubu ve banka hesabı sistemi vardır. Elbette bunlar Medici'lerin buluşları değildir. Onları zaman içinde bu kadar güçlü kılan ise ana şirketle bağlı şirketler arasında tesis ettikleri ilişkinin holdinglerin ilk örneği olmasıdır. Yani muhteşem Medici Holdingi ile karşı karşıyayız desek abartmış olmayız.
Medici'lerin yaşadığı dönemde İtalya'da siyasi birlik yoktu. Şehir devletleri sisteminin var olduğunu söyleyebiliriz. Medici ailesi Floransa'da yaşar. Papalığın merkezinin de İtalya sınırları içerisinde olduğunu unutmamak gerekir. Çünkü Medici'ler papalık ile yakın ilişkiler içerisinde olacaktır. Bu dönemde güçlü olan kilise tüm Hristiyan dünyasından haraç toplar. Tim Parks, Roma'nın bu dönemde tüm Avrupa'dan para emdiğini söyler. Göreve gelen bir kardinal, piskopos ya da başkeşiş bir senelik gelirinin karşılığı olan parayı Roma'ya ödemekle mükellefti. Yani paranız yoksa önemli bir dini görev elde edemezdiniz demek oluyor bu. Haliyle güçlü ve zengin bir aile olmanın yolu da elbette papa ve dini yönetimden geçecektir. Medici ailesi de karşısına çıkan bu fırsatları değerlendirecektir elbette. Örneğin 1410'da Papa seçilen Cossa, Bicci'nin ortağının kardeşini papalık hazinedarı olarak görevlendirmiştir. Böylece Medici Bankası Papa'nın servetini elinde tutar hale gelecektir. Aslında bir süre sonra banka Papa'ya kimlerin kardinal olması gerektiğini söyleyecek ve örneğin kardinal olacak kişi de papalık makamına ödeyeceği vergiyi Medici bankalarından faizle borç alacaktır. Her halükarda bir taşla iki kuş vuran Medici'ler olacaktı. Hem paralarını faizle geri alacak hem de papalık makamındaki güçlerini artıracaktı. Bicci, kiliseyle arayı iyi tutmak gerektiğini bilmektedir. Böylece kilisenin maddi kaynaklarını yönetebilecek ve zaman içinde de bundan kâr elde edebilecektir. Peki dönemin bankaları günümüz bankaları gibi miydi? Bir ölçüde evet, bir ölçüde de hayır. Öncelikle sadece yalnızca borç para vererek, yani kelimenin tam anlamıyla tefecilik yaparak istediğiniz kadar kâr elde edemezdiniz. İşin içinde ticaret de olmalıydı. Her bankanın kendine ait bir ticaret deposu vardı. Tim Parks, alışveriş sanatı adını verdiği bölümde şöyle diyor. Bir adam yeşil kaplı masamıza gelir. Para ister. Muhtemelen tacirdir ve güvenilir olması da şarttır. Yoksa onunla işimiz olmaz. Diyelim ki 100 florin istedi. Eğer faiz alamayacaksak ona bu parayı vermemizin ne anlamı var? Adam ne dostumuz ne de akrabamız. Bize anlaşma teklif eder. Ona vereceğimiz florini alacak ve Londra'da pound sterlin olarak bize ödeyecektir. Bunda bir sorun yok. Veznedar şube müdürüne danışır. Müdürün sözleşme şartlarına bağlı olarak bunu ana ofise bildirmesi gerekebilir. Fakat nihayetinde para kasadan getirilir. Bunun karşılığında tacir bize bir akreditif mektubu yazar, imzalar. Tabii ki bu işin kuralları vardır ve bu kurallar sarraflar loncasına aittir. Bicci para kazanmaya başladıkça İtalya'nın pek çok yerinde de Medici bankalarının şubelerini açmaya başlar. İsterseniz ya da daha doğrusu paranız varsa siz de artık bir Medici bankasına hesap açabilirsiniz.
Peki Rönesans sanatçılarını destekleyen ve Floransa'nın muhteşem mimari eserleriyle donanmasını sağlayan bu aile sanatı niçin bu kadar çok desteklemiştir? Esasen bunun altında yatan neden de dinidir. Çünkü bankacılık faaliyetlerinin temeli aslında tefeciliğe dayanmaktadır. Yani faizle borç para verme işi. Bu kilise tarafından kesinlikle ama kesinlikle yasaklanmıştır. Peki bankacılık ve tüccarlık yapan bu insanlar günahlarını hiç mi affettiremezler? Elbette bunun da bir yolu bulunmuştur. Mesela bankacılık yapmanız nedeniyle, yani tefecilik diyelim, işlediğiniz günahları affettirmek için bir kilisenin onarım masraflarını üstlenebilirsiniz. Eğer bu işte çokça zenginleştiyseniz, heykeller, anıtlar, ailenizin ve isminizin tarihte yer almasını sağlayacak resimler yaptırabilirsiniz. Medici ailesinin de sanat ile olan bağlantısının altında aslında dini nedenler yatmaktadır. Fakat sadece dini nedenler olduğunu söylemek, Benci'den sonra ailenin servet yönetimini ve işlerini üstlenen ikinci kuşak Cosimo'ya haksızlık etmek olur. Kendisi hümanizmi desteklemektedir. Örneğin Cosimo'nun Eflatun'a karşı büyük bir ilgisi bulunduğu bilinmektedir. Tim Parks kitapta şöyle der. Cosimo'nun himayesindeki Marsilio Ficino, 1460'larda Eflatun'un tüm eserlerini Latince'ye tercüme etti. Tümünün Batı Hristiyan dünyasında okunabilecek bir şekilde ilk ortaya çıkışı bu şekilde oldu. Hatta ve hatta kitapta okuduğum ve çok ilginç bulduğum bir bilgiyi de sizinle paylaşmak isterim. Eflatun'un doğumunda ve ölümünde Mediciler tarafından çeşitli anma ve parti etkinlikleri bile düzenlenirmiş. Bu da hümanizmin bir etkisi midir, yoksa sadece Medici'lere özgü müdür bilinmez. Fakat Cosimo işi kurallarına göre oynamayı bilir. Üç oğlundan birini siyaset, diğerini ekonomi, bir diğerini ise dini görevler için yetiştirir. Aynı zamanda ailenin evlendikleri kadınlar da çok önemlidir. Gelinin bir drohomasının olması gerekir. Yani eşinin koruyuculuğu karşısında evlenirken eşine vermesi gereken para. Kimi zaman para yerine itibarın da tercih edildiği olur. Bazen itibar, karlı ilişkilerin var olabilmesi için paradan çok daha önemlidir. Mediciler Floransa'nın yönetiminde de etkin bir şekilde rol aldılar. Hatta arka planda bir dönem Floransa'yı yönettiklerini bile söyleyebiliriz. Yani güçlü olmanın koşulu siyaset, din ve ekonomi üçlüsünün aynı tabakta ikram edilen leziz bir tatlı gibi olduğunu söylemek abartılı olmaz herhalde. Baklavadan ağdayı çıkarırsanız geriye ne kalır ki?
Kilise tefecilik gibi tekelleşmeyi de doğru bulmaz. Bu da kesinlikle ve kesinlikle yasaktır. Fakat bu dönemde Mediciler şap ticaretinin tekelini kendi ellerine almayı başarırlar. Tabii ki bunun ardında da kilise yatmaktadır. Tekelleşmeyi yasaklarız ama işimize gelen insanları da kimse bilmeden tekelleşme izni verebiliriz. Siyaset tarih boyunca hiç değişmemiş belli ki. Yeri gelmişken şap ticaretinden de bahsetmek gerekir. Bu dönemde kumaş ticaretiyle ünlü olan Floransa'nın en çok tüketilen üretim malzemelerinden biridir şap. Çünkü yünlü kumaşların yağını çıkarmak için kullanılır. Özellikle bu noktada Türkler ile bir bağlantı kurabiliriz. Bu dönemde Türkler şap ticaretine tümden hakimdir desek doğru olur. Kilisede şap tekelini Medici'lere vermekle birlikte Türklere karşı hazırlığı yapılan Haçlı seferlerinin masraflarını bahane etmiştir. Yine tabii ki iş bir güzel kılıfına uydurulmuştur. Medici'lerin şanlı yükselişi giderek sekteye uğramaya başlar çünkü siyaset el değiştirdikçe işler istedikleri gibi gitmemeye başlayacaktır. Cosimo'dan sonra aile servetinin yönetimine geçen Lorenzo bir takım gelişmeler gerçekleştirse de ailesi için ondan sonra başa gelen Piero'dan itibaren aile iflah olmaz diyebiliriz. Kocaman Medici ailesinden geriye ise Floransa'yı kuşatan muhteşem sanat eserleri kalır. Tabii bir de bankacılık sistemi. Kitap hakkındaki düşüncelerime gelecek olursak, Medici ailesi hakkında okuma yapmak isteyen herkesin başvurabileceği bir kaynak olduğunu söyleyemem. Çünkü mutlaka bir ön tarih bilgisi gerektiren bir yoğunluğa sahip. Eğer dönem hakkında genel geçer bilgilere sahip değilseniz kitap size ağır gelebilir. Bunun dışında kitap ailenin daha çok ekonomik ve siyasi faaliyetleri üzerine yoğunlaşmış durumda. Bir açıdan ekonomi tarihine de hakim olmayı gerektiriyor diyebilirim. Yazarımız Tim Parks aslında bir edebiyat profesörü. Onu Europa ve Kader gibi romanları ile de tanıyoruz. Bu durum kitabındaki dile de yansımış, salt bir tarih ve araştırma kitabı biçimiyle kaleme alınmamış. Yer yer esprili bir dil de var yazarımızın. Kocaman Medici ailesini bitirdikten sonra yeniden bir tarih kitabıyla devam etmem diye düşünüyorum. Bu kitaptan sonra büyük ihtimal bir roman okurum. Tarihten sıyrılıp edebiyata doğru devam edeceğim sanırım. O zaman bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.